Daha iyi bir dünya mümkün mü? Karl Marx'a göre bu sorunun yanıtı evet. Bugün onun fikirlerini ve modern topluma olan etkisini inceleyeceğiz. 1818'de Almanya'nın Trier kentinde doğan Karl Marx, sosyoloji, ekonomi ve felsefenin temel taşlarını atan bir düşünürdür. Hayatını insanlığın toplumsal eşitsizliklere karşı mücadelesine adamıştır. Marx, devrimci fikirleriyle sadece bir teorisyen değil, aynı zamanda bir hareketin öncüsü oldu. Marx'a göre kapitalist sistem işçilerin emeğini sömürerek zenginliği arttıran bir düzendir. Burjuvazi, yani üretim araçlarını kontrol eden sınıf, işçinin yarattığı değerin sadece bir kısmını ona geri verir. Geri kalanı ise kâr olarak kendine alır. Bu adaletsizlik kaçınılmaz olarak sınıf çatışmalarına yol açar. Artı değer teorisi kapitalizmin temel çelişkisini gözler önüne serer. Tarih Marx'a göre sınıf mücadelelerinin tarihidir. Feodalizmden kapitalizme geçiş bu mücadelelerin sonucudur. Ama bu son durak değildir. İşçi sınıfının zaferiyle sınıfsız bir topluma ulaşılabilir. Marx'ın bu yaklaşımı toplumsal değişimlerin ekonomik altyapıyla nasıl şekillendiğini anlamamızı sağlar. Marx sadece teorik çalışmalarla sınırlı kalmadı. O, birinci sınıf enternasyonel gibi hareketlerle işçi sınıfını organize etmeye ve uluslararası dayanışmayı güçlendirmeye çalıştı. Onun bu çabaları dünyanın farklı köşelerinde sosyalist hareketlerin temelini oluşturdu. Marx'ın teorileri bugün de akademiden sokaklara kadar geniş bir alanda etkili olmaya devam ediyor. Gelir eşitsizliği, küresel adaletsizlik ve çevre krizleri gibi konular onun fikirlerini yeniden gündeme taşıyor. Modern sosyalist hareketler ve ekonomik reform çabaları Marx'ın düşüncelerinden ilham almaya devam ediyor.